Dünyada üç tür insan vardır. Kadınlar, erkekler ve anneler.
Saklambaç oynuyorduk anneciğim.
Melek yok mu?
Öğretmenim Melek tuvalette uyumuş. Anneciğim.
Vücudunda morluklar var, yaralar var.
Beceriksizsiniz kızım siz, beceriksiz.
Hanımefendi siz bunu daha ne kadar örtbas edeceksiniz?
Sana ne be kadın, sana ne?
Al şimdi oynalan ayınla.
Melek. Niçin kimse bu çocuğa yardım etmiyor? İlla ölmesi mi lazım birilerinin inanması için?
Allah sabırlar versin kızım.
Yeni dizi Anne yirmi beş Ekim Salı akşamı Star'da.